Bir önceki dönemin Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'ya soru önergesi verdim. Dedim ki sahip olduğun hastanelere devletten millete ait olan birçok bina, kamunun binası, arazileri sana verildi mi? Buna ne yazık ki cevap vermedi. Sayın Başkan, istirham ediyorum. Bir başkan vekili olarak bu konuda hassasiyet, hassasiyet göstermenizi istirham ediyorum. Millet iradesinin tecelli ettiği bu çatıya bakanlar lütfen saygı göstersinler. Ben bu sorunun cevabını istiyorum. Sağlık Bakanı'nın, eski Sağlık Bakanı'nın hastanelerine Unkapanı'ndaki Tekel'in binaları verildi mi? Tekel'in Beykoz'daki o devasa arazileri verildi mi? Üsküdar'da yine hazineye verilmiş olan bir vatandaş tarafından bağışlanmış olan arazi aynı bakana tahsis edildi mi? Ankara'da gar binaları tahsis edildi mi? Atatürk Orman Çiftliği'nden beş yüz elli beş bin metrekarelik arazi verildi mi? Aynı zamanda milyarlarca liralık teşvik ve bir o kadar da döviz teşviği verildi mi? Bunun cevabını istiyorum.
Buyurun Sayın Çömez.
Aylardır ben bu sorunun cevabını beklerken dışarıda televizyonlarda yaptığım konuşmalardan dolayı Sayın Bakan meclise hesap vermek yerine beni tam on iki kere dava etti. Bu da Türk demokrasisi adına büyük bir ayıptır. Yine Covid on dokuz döneminde bu ülkeye alınmış yetmiş milyon aşı. İngiltere'de aynı aşı üç dolarken bu ülkeye bu aşı birileri tarafından, bir aracı kurum tarafından on iki dolara ithal edildi. Bu ülke altı yüz otuz milyon dolar soyuldu. Birilerinin cebine, bir siyasetçinin cebine ve onun şirketine paralar boca edildi. Soru soruyoruz, cevap yok. Çam Sakura Hastanesi ile ilgili bir soru önergesi verdim. Gelen cevaplardan sadece bu, bu var. Ve oradaki bir röntgen, radyoloji çetesiyle ilgili verdiğim soru önergesine evet haklıymışsınız, doğru söylüyorsunuz, konuyu yargıya intikal ettirdik dediler. Öte yandan yine Yeni Doğan çetesiyle ilgili vermiş olduğum soru önergesine cevap yok. Bir başkası, bakın Kahramanmaraş,
Sayın Çömez, son kez açıyorum. Buyurun tamamlayın lütfen.
iki dakika daha rica ediyorum. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde bir stent çetesi var. Devlet Malzeme Ofisi'nin vermiş olduğu stentleri hastaneden dışarıya satan ve devleti ve milleti on milyonlarca lira zarara uğratan bir çete var. Ben bu soru önergesini kamuoyuyla paylaştığımda Sütçü İmam Üniversitesi'nde bir panik başladı. Ama Sayın Bakan'a müteaddit defalar buna cevap ver, nedir bu rezalet diye sorduğumda kendisi maalesef cevap vermedi. Ve cevap vermediği için oradan bir başka çete daha çıktı. Diyaliz çetesi. Bakın bu inanılmaz. Sağlık Bakanlığı bünyesindeki hastanelerde bu kadar derinleşmiş, bu kadar kök salmış ahlaksız çetelerin olması kabul edilemez. Birkaç hafta önce burada yaptığım konuşmada ifade etmiştim. Size önümüzdeki günlerde bir açıklama yapacağım diye. Buradaki, buradaki hastanede diyaliz tedavisi görüp o, sev- o, o sebeple hayatını kaybetmiş olan hastaların bilgileri hastane içerisindeki çete mensupları tarafından özel hastanelere
Son kez açıyorum Sayın Çömez, buyurun.
Özel hastanelere verilen bu bilgiler özel hastanelerde o hasta ölmüş olmasına rağmen işlem yapılmış gibi gösterilerek ve maalesef sahte raporlar, sahte faturalar düzenlenerek hem devlet hem millet korkunç zarara uğratılıyor. Bu özel hastanenin sahibinin kim olduğunun araştırılmasını istiyorum. Ben biliyorum arkasında hangi siyasinin olduğunu. İktidar partisinden bir siyasetçinin olduğunu biliyorum. Bu rezalete mutlaka ve mutlaka üstüne gitmemiz, gereğini yapmamız lazım. Soru önergesi verdim. En son bir cümlede şundan bahsedeceğim. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir lens çetesi var. Hastaneye on milyonlarca liralık lens alınmış. Sayın Murat Bey, değerli göz doktoru hekimi arkadaşımız buna da yorum yaparsa çok sevinirim uzmanlık alanı olduğu için. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi yüz milyon liralık lens alınmış buraya. Ve alınan bu lenslerin hepsi dışarıya satılmış. Hastanede son derece az sayıda ameliyat var ve bu, bu lensler birilerinin cebine para olarak girmiş. İçerisinde inanılmaz çeteleşmeler var.
Son ve kısa bir cümle lütfen, buyurun.
Teşekkür ediyorum tahammülünüz için. Lütfen bu konularda muhataplarımız soru önergelerimize cevap versin. Bakın açıkça çok sayıda soru önergesini sizin gündeminize taşıdım. Burası millet iradesinin tecelli ettiği bir çatı. Pek çok çeteden bahsettim, bir soygun düzeninden bahsettim. Bunlara kayıtsız kalamazsınız. Bunlarla ilgili mutlaka ve mutlaka parlamentoya, parlamento nezdinde Türk milletine bir cevap ve bir hesap vermek zorundasınız. Teşekkür ediyorum.